Nedret Ersanel, Yin Yang. İngiltere, ABD, Avustralya arasında inşası başlatılan askeri ittifak AUKUS'ta İran'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne kıdemli üyelerin yıllarca ayak sürdükten sonra hızla alınması arasında bir ahenk var. Zaten araları 48 saat. Özne Çin olduğundan Yin Yang gibi diyebiliriz. Şeklen biri kara üzerinden doğudan batıya kavisleniyor, diğeri deniz üzerinden batıdan doğuya. Nitelik açısından her birinin içinde kötülük, her birinin içinde iyilik var. Birbirine bağımlı bağımlılar, diğerini dönüştürecek kadar. Bize yakın taraftaki akış İran, İsrail, Yunanistan çizgisinde ayrı bir anafor yaratıyor. Birazdan geliriz. AUKUS, Avustralya denizaltılarının geliştirilmesi, nükleer sınıfa geçmesi meselesi değil. İstenen düzeye erişmesi yıllar sürecek. Bugünden yarına hayal ama ABD-Çin rekabetine bir kalıp getirdi. Benzer şekilde Şangay İşbirliği Örgütü'nün İran'ın üyeliğini resmen onaylaması da şablonik ivmeye sahip. Çin ve Rusya liderliğindeki Şangay İşbirliği Örgütü İran'ı 13 yıl bekletti. Daha da bekletirlerdi ama uluslararası ilişkilerin abrakadabra sözcüğü konjonktür sihrini gösterdi yine. Kendileri bile hatırlamaz, işlerine gelmez şimdi ama 2010 yılında İran'ı üye yapmamak için aday ülkelerin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yaptırımı altında olmamaları mealinde kriter bile üretmişlerdi. Hoş, bu tür hokus pokuslar olmasa bile örneğin Tacikistan'ın şerhi vardı İran'a. Yakın zamana kadar da sürdü. Bunların anlamı şu: Şangay İşbirliği Örgütü'nün liderleri İran'ın önünü açmayı uygun gördüler çünkü şartlar öyle gerektiriyordu. Afganistan meselesinin açtığı kulvarla birlikte Çin'in Tahran'a verdiği güçlü ekonomik politik destek zaten öncüleriydi. Kısaca İran'ın rolü büyüdü. Bunu Körfez ülkelerin tutumundan da izleyebilirsiniz. Batı içinde Tahran'a daha iyi davranılmasını isteyen oyuncu sayısından da takip edebilirsiniz. İran'a yönelik Batı yaptırımlarının kalkması bekleniyor. Özellikle ABD'nin şu sıralar her konuda olduğu gibi burada da darlandığı gözlemlenebiliyor. Eğer İran'ın nükleer kapasitesi ve doğal devamında askeri gücü ortadan kaldırılmayacaksa, bu da mümkün görünmüyor, anlaşmak gerektiği buz gibi ortada. Geçtiğimiz 20 Eylül'de İngiltere Dışişleri Bakanı ile İran Dışişleri Bakanı'nın New York buluşmasını hatırlayalım. Nükleer taahhütlerine uyan bir Tahran için ABD'nin ikna edilebileceğini söyledi Londra. Arkası zaten İngiltere-İran ilişkilerinin de iyileşmesidir, tüm yin-yang dinamiklerine uygundur. Bu teklif de zaten İran'ın Şangay İşbirliği Örgütü'ne üyeliğinden 48 saat sonradır.
Batı'nın Moskova ve Pekin'in acelesini anlıyoruz. Sadece küresel politik değil, ekonomi var. Tahran'da yeni bir hükümet olduğunu da unutmayalım. İbrahim Reisi iktidarı Doğu'yla hızlı ve sıcak ilişkiler kurmaya ilgi gösterdi. Ancak Batı sermayesi ve teknolojisine kapıları kapadığını söyleyemeyiz. Kendileri de söylemiyor zaten. İran'ın denge arayışları ekonomi başta her yöne daha az muhtaç Tahran yaratma politikalarından geliyor. Yeni hükümetin karakteri biraz böyle ve sadece Dışişleri Bakanı Abdullahian'ın öyküsüne baktığınızda mesele anlaşılır. Çok tecrübeli diplomattır ama devrim muhafızları ve Kasım Süleymani ile özel arkadaşlığının anlattıkları daha akılda tutulmalı. Tıpkı Afganistan'da olduğu gibi bilhassa maden işinin rekabetinin büyüyeceği açık, İran içinde Doğu ve Batı oyuncuları milyarlarca dolarlık işbirliği sepetine ilgi gösterecekler. Aslında Çin sınırından Doğu Akdeniz'e kadar uzanan bu yol başlı başına yeniden inşa alanı, Suriye dahil. Yani işin bir tarafı politik, bir tarafı tamamen duygusal. Sonuç olarak İran hem büyük oyuncular hem bölge açısından bir faktör haline geliyor. İşte bu noktadan sonra Türkiye ile İran arasında yaşandığı bahsedilen gerginliğe değinmemiz gerekiyor. Çünkü niteliği ve niceliği flu. Bir takım kapalı söylemler üzerinden gelişiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yapılan Soçi zirvesinin baş başa vurgusu yüksek bürokrasiden, bakanlardan arındırılmış olarak anlaşıldı ama İran'dan da arındırılmış akla hemen geldi. Türkiye, Pakistan, Azerbaycan Üç Kardeşler Tatbikatı'nın Tahran'da yarattığı huzursuzluktan bahsedildi, normaldir. Konu bu ise İran'ı uykusuz bırakan gelişmelerin Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nın ardından ortaya çıkan tablo olduğunu herkes biliyor. Keza Irak ve Suriye'deki İran etkisinin de Türkiye'yi huzursuz ettiğini, en azından yakından takibe zorladığını biliyoruz. Bölgenin iki önemli devleti arasında rekabet doğal. Tabii bunu her iki başkentin oyunun kurallarını artık eksiksiz bildikleri ve dış faktörlerin bu rekabeti teşvik edici uygulamalarına bağışıklık kazandıkları varsayımına yaslanarak yapıyoruz. Yoksa kimse sportif bir rekabetmiş gibi mühim olan yarışmak türünden pamuk diplomasiden bahsettiğimizi sanmasın. İran'la anlaşamayacağımız çok nokta var. Ama anlaşabilecek olduklarımız bölgeyi peşinden sürükler. Mesela İran'ın Azerbaycan'la gergin olduğunu biliyoruz. Bu konuda yerimiz, yurdumuz belli, değişmez.
Ama İran'ın bu rahatsızlığının önemli bir parçasının Azerbaycan-İsrail ilişkisi olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz dediğinizde bir ucu Moskova Tel Aviv'e, bir ucu tüm Kafkasya'ya, diğer ucu güney sınırımızın tamamına giden bir harita açılır önünüze. Yunanistan'la kapatacaktık parantezi, yazacak paylaşacak bilgi çok, yine yetiştiremedik. İnşallah bir sonraya diyelim. Nedret Ersanel. İsmail Kapan. Azerbaycan-İran arasında ne oluyor? İran'ın son zamanlarda Azerbaycan sınırında başvurduğu askeri tatbikatların altında ne yatıyor? Son 30 yılda Azerbaycan-İran ilişkileri nasıl bir seyir izledi? İran, Kafkasya'da tam olarak neyin peşinde? İran'ın oldum olası Azerbaycan'la yıldızı barışmadı. Bunun en temel sebebi olarak ülkedeki 37 milyonluk Güney Azerbaycan nüfusunun siyasi, kültürel reflekslerinden muhtemel müstakbel bir bölünmeden kaynaklanan endişeler gösterilir. Gerçekten İran'ın bu konudaki daimi politikalarına bakarak bu derin endişenin her adımda öne çıktığını, çıkarıldığını anlayabiliyoruz. İran'ın ülke bütünlüğü konusunda tehdit ve tehlikelere karşı tedbirli davranması anlaşılmayacak durum değil elbet. Ancak bu tedbirler mahiyetinde başvurulan kimi davranış ve politikaların uluslararası ilişkiler açısından izahı kolay olmuyorsa orada başka problemler var demektir. Şurası kesin, İran Azerbaycan'ın bağımsızlığını kazandığı günden beri kendisine şaşı bakmaktadır. Bunun en çarpıcı örneği Azerbaycan-Ermenistan ihtilaflarında İran'ın baştan beri açık ve net biçimde Ermenistan'dan yana tavır koymasıdır. Tam 30 yıl boyunca Karabağ'da devam eden Ermenistan işgaline karşı İran tek bir gün dahi itiraz serdetmedi. Tam aksine her fırsatta Ermenistan'ı arkalamaya devam etti. Son Karabağ Savaşı'nda da aynı tutumu sergiledi ve hatta el altından Ermenistan'a yardım etmeye çalıştı ve etti de. Öyle ki bu durum İran-Azerbaycan'ın da büyük tepkilere yol açtı. İran rejimi bu tepkilerin daha da büyümesinden çekinerek süreta bir tavır değişikliğine gitme mecburiyeti hissetti. Ne var ki çok kesin biçimde Azerbaycan'ın zaferinden rahatsızlık duyduğunu da gizlemedi. Bu rahatsızlık sadece Azeri nüfus meselesi midir? Öyle olmadığı İran yetkililerinin beyanlarından rahatlıkla anlaşılıyor. Azerbaycan'ın İsrail'e çok iyi ilişkilere sahip olması İran'ı fena halde rahatsız ediyor. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, İran sınırları yakınlarında Siyonist yapılanmaya müsamaha göstermeyecektir derken aslında durumu özetlemiş oluyor. Hatta İran, Azerbaycan topraklarında İsrail'e ait üsler bulunduğu iddiasını dahi ileri sürüyor. Ki Azerbaycan makamları bunu çok açık ve kesin bir dille yalanlıyor.
Lakin İran bu türden iddiaları daha da ileri götürüyor. Azerbaycan topraklarından ülkelerine Siyonist sızma girişimleri olduğunu dillendiriyor. Geçtiğimiz Temmuz ayında İran, Azerbaycan'ın Hazar Denizi'nde kendisine ait bölgede araştırma yapan gemilerine tacizde bulundu. Azerbaycan Başbakanı İran elçisini makamına çağırarak bu konuda nota verdi. Diğer taraftan İran hiçbir şey olmamış gibi Azerbaycan'dan izin almaksızın işgalden kurtarılan Karabağ toprağından kendi tır kamyonlarını Ermenistan'a göndermeye devam ediyor. Geçtiğimiz Ağustos ayında Azerbaycan bu konuda İran'a yeni bir nota verdi. İran'ın Rus askerleri denetimindeki kontrol noktalarından tırları geçirerek böylece hem Azerbaycan denetiminden hem de gümrük vergisi ödemekten kaçtığını duyurdu. İran'ın aynı uygulamaya devam etmesi üzerine Azerbaycan da İran tırlarını durdurup kontrolde bulundu. İran buna tepki olarak Kelbecer ve Zengilan bölgesi karşısında tatbikata girişti. Azerbaycan Devlet Başkanı İlham Aliyev bunun üzerine bir açıklama yapıp şunları söyledi. Devletlerin kendi topraklarında tatbikat yapması kendi egemenlik hakkıdır. Ancak bunun bu zamanda yapılması manidardır. Neden şimdi? 30 yıl işgal altında kalan bu bölgede İran niçin hiç tatbikat yapmadı da bugün yapıyor? Evet, bu sorunun cevabı önemli. İran, Aliyev'in bu açıklamasına karşılık ikinci bir tatbikat hazırlığını duyurdu. Tatbikatın ismi de çok dikkat çekici. Hayber'in Fatihleri. Hayber Kalesi, Peygamber Efendimiz aleyhisselam zamanında fethedilmeden önce Yahudilerin elindeydi. Verilmek istenen mesajın adresi belli. Yukarıda İsrail konusuna işaret etmiştik. İran bu noktayı kanırtmaya çalışıyor ancak asıl mesele İsrail'den ziyade Kuzey-Güney Azerbaycan hususudur. İran, Azerbaycan devletinin güçlenmesini asla istemiyor ve bunu kendisi için tehlike olarak görüyor. Bu minvalde 3 hafta evvel Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan Özel Kuvvetleri'nin Bakü'de gerçekleştirdiği Üç Kardeş 2021 tatbikatından da rahatsızlığını beyan etmişti. İran Dışişleri Sözcüsü, Hazar Denizi statüsünü belirleyen anlaşmaya göre kıyıdaş 5 ülke Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan ve İran dışında yabancı askeri varlıkların bulunması yasaklanmıştır diyerek bu konunun Dışişleri Bakanlığı tarafından incelendiğini ifade etmişti. İran dini lideri Hamaney de daha genel bir ifadeyle Azerbaycan'a göndermede bulunarak şöyle diyor.
Bütün meseleler yabancıların müdahalesi olmadan çözülmelidir. Güvenlik için başkalarına dayananlar tokat yiyecektir. Yabancı orduların bölgedeki varlığı yıkım sebebidir. İran devlet ve siyaset adamları içinde daha da ileriye gidip Azerbaycan ve Güney Kafkasya'daki bazı yerlerin tarihi kayıtlara göre İran'a ait olduğunu iddia eden kişiler de yok değil. Herkesçe bilinen husus şudur ki, kendi içinde büyük problemler yaşayan İran, ülke içindeki gerginliği dışarıdaki bir düşman cepheye yönlendirerek bertaraf etmeye çalışıyor. İsmail Kapan.